Gündemi sarsacak bir aşk iddiasıyla karşınızdayım. Afra Saraçoğlu ile Rahimcan Kapkap takipleşmeye başlamış. Tamam, bu bir skandal değil. Evet, olabilir. İki arkadaş birbirini takip ediyor da olabilir. Fakat skandal şurada başlıyor. Rahimcan Afra ile takipleşmeye başladıktan sonra daha önce Mert Demir, Ramazan Demir'le olan fotoğraflarını silmiş. Yani burada Afra'ya adeta hani ben aşka hazırım diyor. Ben bunu düşünüyorum. Sadece bunu ben düşünmemişim bu arada. Hemen biliyorsunuz skandalların sayfası Bir Kahve Bin Gıybet'te de bu iddialar gündem olmuş. İnsanlar hemen bu olaya dikkat çekmiş. Hatta bir mesajda şöyle bir şey gördüm. Metruk Adam filmiyle ilgili Rahimcan'ın paylaşımları varmış. Burada Mert Ramazan Demir'le olan fotoğrafları sildiği söyleniyor. Ne olur? Bence ikisi de genç, ikisi de güzel ve yakışıklılar. Çok güzel de bir aşk olur. Afra bakmaz demiş Jale ama bence Afra'nın da hani böyle bir kriteri olduğunu düşünmüyorum. Ay şuna bakayım, buna bakayım. Hani Afra sürpriz bir bomba. Her an hani şok edebilir bizi. Bence olsun da bize de magazin gündemi olsun ya. Biraz kaos olsun, biraz entrika olsun ya. Yalnız Mert Ramazan Demir Afra'ya karşı bir şey hissediyor muydu? Ben hiç sanmıyorum. Yorum sizin.